Sevgili YouTube ailem, hepinizi Çanakkale Merkez Kocalar Köyü'nden selamlıyorum. Değerli izleyicilerim, bugün yepyeni bir video çekimiyle sizlerle beraberiz. Bugün gerçekten ormanların içerisinde, Kaz Dağları eteklerinde çok güzel bir köydeyiz. Kocalar Köyü'ndeyiz. Ve bu köyde çok güzel bir tarlamız var değerli izleyicilerim. Bu tarlamız 10.157 metrekare müstakil. Şu anda biz tarlamızın üst sınırındayız. Burası resmi kadastro yoluna cepheli değil, orman yoluna cepheli. Yani biraz sonra tarla yoluna da ineceğiz. Değerli izleyicilerim, tarlamızın sınırları buradan başlıyor. 90 metre bu şekilde devam ediyor değerli izleyicilerim. 100 metre de aşağıya kadar devam ediyor. Sınırları şuradaki ağaçlarla çevrili, görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel bir yer. Bu görmüş olduğunuz alan değerli izleyicilerim. Burası muhtelif ağaçlar var içinde. Çam ağaçları var, meşe ağaçları var, kayın ağaçları var ve yabani otlar var burada değerli izleyicilerim. Evet, yerimiz burası. Yerimizi görmüş olduğunuz gibi 90 metre böyle gidiyor. 100 metre aşağıya gidiyor. Yola cephesi de, yani tarla yoluna cephesi de 52 metre müstakil, harika bir yer. %1, %2 eğimli harika bir yer değerli izleyicilerim. Bu arada çekimlerimizi sabah ya da akşam yapıyoruz. Güneşin etkisinden dolayı bazen de rüzgar oluyor. Ufak tefek eksiklerimiz oluyor. Lütfen hoş görün bizi. Değerli izleyicilerim, tarlamız burası. İlerideki ormanlık alanda bize ait. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir yer, harika bir yer. Aşağıda yol var. Tarla yolu var değerli izleyicilerim. Tarla yolu 52 metre cepheli. Tabii 90 metre böyle daha gidiyoruz. Şu görmüş olduğunuz alan. Manzara müthiş değerli izleyicilerim. Çok güzel manzara. Buradaki ağaçlar da sınırını gösteriyor. Burada elektrik yok. Su var yalnız. Su kuyusu buraya 20 metre. Oradan motorla su alabilirsiniz. Buraya ağaç ev, kütük ev yapabilirsiniz. Konteyner koyabilirsiniz. Ama kesinlikle yasak. Yani beton giren her şey yasak değerli izleyicilerim. Evet, yerimiz görmüş olduğunuz gibi bu alan ve bu alan %1, %2 eğimli. Şu karşıdaki ağaçlar da bize ait değerli izleyicilerim. Şimdi sizle beraber Hem yolumuza inelim, hem de buradaki tarihi kuyuya, tarihi çeşmeye inelim değerli izleyicilerim. Şimdi yolumuz burada. Dediğim gibi 52 metre cephesi var. Yalnız bu yolun 1-2 saatlik tevsiye yapılması lazım. Ormanın, yani köyün içerisinden buraya çok rahat gelebiliyorsunuz. Köy de buraya 700 metre mesafede değerli izleyicilerim. Yani köye çok yakın. Çanakkale Balıkesir otoyoluna yaklaşık 4 kilometre. Çanakkale Kocalar projeler bölgesine çok yakın. Harika bir yer. Buradan yolumuza doğru gidiyoruz değerli izleyicilerim. Evet. Şimdi hem çeşmemizi göstereceğim size hem de yolumuzu göstereceğim. Değerli izleyicilerim, yatırım için çok uygun bir yer. Evet, şimdi tarlamızın bu alt sınırı 52 metre yola cepheli dedik. Evet. Değerli izleyicilerim, burası Kocalar merkezden tarlamıza gelen yol. Yalnız bu yolu bazı bölümlerinde araç geçişi biraz zor olabilir. Tavsiye edilmesi lazım. Hemen tarihi çeşmede, kuyumuzda, tarlamıza 15-20 metre mesafede dedik. Şu anda çeşmemize doğru gidiyoruz. Gerçekten çok güzel bir yer. Değerli izleyicilerim, sizi buraya davet ediyorum. Yatırım yapmak istiyorsanız toprak alın. Bırakın doları, mevduat faizini, altını, euroyu. Gelin siz de toprak alın. Toprak alan kaybetmez değerli izleyicilerim. Çanakkale sizi bekliyor. Köprü açıldı. Çok büyük yatırımlar var. Doğayla da iç içe yaşamak istiyorsanız burası sizi bekliyor. Şimdi geldik tarihi kuyumuza değerli izleyicilerim. Tarihi kuyumuz burada. Evet. Şöyle kameraman arkadaşımı alayım. Evet, tarihi kuyumuza geldik. Şimdi kuyumuzun içine bir taş atalım. Sesi duyalım. Evet. Aldık. Yaklaşırsanız değerli arkadaşım. Sesi duydunuz değil mi? Evet. Burada tarihi kuyumuz var değerli izleyicilerim. Bu kuyuyla tarlamıza su alabilirsiniz. Çok güzel bir suyu var buranın. İçme suyu. Tabi burada önceden koyunlar falan otlatılıyormuş. Sonra bırakmışlar. Ama su, kuyumuz canlı değerli izleyicilerim. Dolayısıyla siz de burada böyle su ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Şimdi tekrar tarlamıza gidelim. Az önce tarlamızda değerli izleyicilerim bir bey amcayla karşılaştık. Kendisi Kocalar köyündenmiş. Bu bölgeyi biraz bana anlattı. Buranın Oksijeni çok güzel, doğası çok güzel. Tamamen bir orman havası alabilirsiniz. Ama burası sadece yatırımlık bir yer değerli izleyicilerim. Buranın başka bir özelliği yok. Arsa değil burası. Burası imarlı yer değil. Sadece yatırımlık bir tarla. Evet. Şimdi tarlamıza doğru tekrar giriş yaptık. 52 metre böyle devam ediyor cephesi. Şu görmüş olduğunuz alan yukarıya da kadar devam ediyor. Zaman zaman ağaçlar var. Meyve ağaçları var zaman zaman içerisinde. Yabani meyve ağaçları var. Kayın ağacı var. Çam ağacı var. Böyle harika bir yer. Buraya arabanızla çok rahat gelebiliyorsunuz tarlanın üst tarafına kadar. İsterseniz alt yoldan da tarla yolundan da tarlamıza gelebilirsiniz. Yalnız dediğim gibi tevsiye yapılması lazım. Şimdi burada çok değerli bir amcayla karşılaştık. Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz oğlum, iyi.
Evet. Evet. Tarihi Çanakkale merkez Kocalar Köyü'ndeyiz ve burada bize yoldaşlık yapan, bize selam veren Üzeyir amca.
Üzeyir Özdemir. Evet, evet.
Evet, ben kendisini tekrar hürmet ediyorum. Böyle ellerinden öpüyorum.
Merhaba, merhaba.
Evet, Üzeyir amca.
Evet, ben hayvancılık yapıyorum, hayvan bakıyorum burada.
Evet.
Bütün serbest yani.
Değerli izleyicilerim, bu köy cesaretli insanların ve tarım ve hayvancılıkla uğraşan insanların olduğu bir köy.
Evet, evet,
Üzeyir amca da sağ olsun bize yoldaşlık yaptı.
evet, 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 var, var, çok var.
Su kuyusu aşağıda, buz gibi su var maşallah ya. Bu aşağıdaki yol köye kadar gidiyor ama tevsiye edilmesi lazım değil mi?
Ta köye çıkar, çıkar. Evet, tabii. Ya nacakla kesilse böyle kenarları gelin gidilebilir.
Anladım, çok güzel.
Hemen şimdi insan olmadığı için pek fazla köyde yollar kapana kalıyor yani.
Evet. Evet.
Orman bürüyor yani.
Evet. Şimdi biz Üzeyir amcamızı çok sevdik. Köylü milletin efendisi der Mustafa Kemal Atatürk.
Evet, evet,
Ve biz de diyoruz ki Üzeyir amca biz yokken bu tarlayı kullan.
evet, evet.
Hayvanlarını otlat. Bize dua et.
Olur, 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 olur.
Bu arada yurt içinde ve yurt dışında beni izleyen izleyicilerime tekrar sevgilerimi sunuyorum.
Evet,
Kocalar Köyü'nden Üzeyir amca ile beraber sizlere hoşça kal diyoruz.
evet. Hoşça kalın.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Sağlıkla kalın, dostça kalın değerli izleyicilerim.
Hadi bakalım. Dost kalın. Hadi bakalım. Güle güle.